Şu elemanların sol tarafında bir kalkanımızı oluşturalım.
Okçular beraber oynamanız lazım. Çok ayrık oynamayın.
Bu sol taraftan güzel ok yiyoruz. Sol tarafa doğru bir dönün beyler.
Ben de yapacağım.
Hafif çapraz bir alanınız olsun.
Moral gidiyor abi.
Şu an sol tarafın halletmesini beklemekten başka yapacağımız bir şey yok. Merkez olarak saldırırsak sıkıntı. Gelin yavaştan gidelim. Diğerleri de gaza gelir belki. Pasif oynayın. Pasif oynayın, geri basarak oynayın. Aradan sızanlara da alırsınız, tamam? Şöyle. Bak. Karambollerinde kalmayın. O karambole girin ya. Özellikle bayrak tarafına sızabilirseniz güzel olur. Hop, atları geliyor. Sayısal olarak üstünüz, A bayrağına girmeye çalışın. O merkezden çıkmayın şu an. Tekme ve yukarıdan vuruş. Tekme ve yukarıdan vuruş.
Ben piyade geçeyim. Bu arada haberiniz olsun.
Bayrak bizde. Dışarıda kalan herkesi temizleyin şimdi.
Ben piyade geçeyim.
Zaten
Elinize sağlık.
iki katıyız şu an. Dalın.
Ya böyle yirmi ve yirmi, otuz ve otuz dönerken bir tane piyadenin elli altmış metre anasının amına gidip okçuya saldırması normal mi? Oluyor mu öyle?
Oluyor.
Rambo diyoruz işte.
Olabilir.
Adrianus saldıysa ben okçu alabilir miyim?
Ee, evet geçebilirsin çocuk. Ee, Elvish Archer'ı al lütfen. F G ile sen de Legolas'a geç abi. Hani F G ile istersen de dönüşümü oynayabilirsiniz beyler. Denemek isteyen olursa. Haberiniz olsun.
Ben deneyebilir miyim diğer
Ama söylemeniz lazım.
Ben bir deneyeyim ondan sonra.
Aynen. Peki.
Gerisinde kalsın, okçular öne çıkabilir. Arkada fight bir dönüyor ama şu an köprüyü tuttuğumuz elemanlarla sayımız eşit olduğu için.
O köprü okçu görmüyor.
Tamam, geliyorlar.
Geliyorlar.
Beyler piyadeler, piyadeler öne çıksın.
Geliyorlar.
Counter. Yukarıdan vuruşa dikkat.
Görüşürüz.
Sorun değil. Piyade fight'ına döndü. Süpersin.
Topladık abi.
Nazgül'ün saplamasına dikkat. Atları geldi. Mızrakçımız var mı?
Hep, hep herkes mızrakçı abi.
Tamam, süper. Uy. Hala geliyor atları. Benim Hero'da keşke mızrak da olsa ya. Şu Nazgül kaldı. Nazgül'ü bana bırak. Süper öldü. Tamam. Burayı topladık. Kalanlarla gelin. Bir toplanalım. Sol tarafta destek etmemiz lazım. Direkt sol taraflı devam edelim sahilden. Acaba hangi Nazgül? Bence birkaç tane vardır. Sol taraftan geri pe- geri pedalda. Geri çekilerek kesmeye çalışın.
Benim internet gitti de. Çık gir yapsam.
O bayrak onlarda. Gelin gitmemiz gerekiyor. Toplandık mı?
Mert abi görün beyler sağda.
Beyler aşağı inin. Aşağı inin. Ölü ağaç var. Ölü ağacın oraya hemen. Basıyoruz.
Hadi.
Okçular aşağı insenize.
Atlara dikkat edin.
Ben Arap
Hakikaten.
Beni izleyebilirsin. Fingolfin.
Büyük bir zevkle.
Hmm, kaçıncı adamın kesişim saymadım. <laughs>
<laughs> sekiz bir beşsin abi şu anda.
sekiz bir beş.
Evet.
Bu ne lan, kılıç kalkanla oynayan Nazgül var burada. <laughs>
<laughs> Onu banlayalım hemen. Kimmiş abi bu?
Bilmiyorum.
Yardım edin.
Bayrak bizde. Sayı olarak kazanıyorlar. Evet evet. O Morgoth kestim.
Ne? Yuh.
Evet.
Bir tane süvariye saplama çakar mıyım acaba?
Okçu geçecek var mı?
Birini gör. Arkalarından devam edeceğiz, tamam mı? Şuradan çıkış var mı?
Bir grup daha geliyor.
Tamam, direkt kesin onları. Önlerini kesin. Okçuları koruyalım. Aşağı atlayanları boş verin. Siz de aşağı düşmeyin gazlarına gelip. Sayıları birazcık fazla. Okçuları geri çekilerek devam edebilirsiniz fight'a.
Adam öldü amına koyayım.
Orkların da canı sağlammış he.
Aynı ya.
Aha, köprüye bir tane Nazgül düştü. Acaba saplama şey gibi mi ya?
Amına koyayım.
Vlandia'nın saplaması gibi mi?
Nasıl yani abi?
Fazla vuruyor mu saplama?
Hepsini yapar.
Hop.
P K'ya dikkat edin beyler.
Evet.
Tamam, kalan buradaki fight'ı kazandık. Taşın oradakiler tekrar bir toparlansın. İlk başta kalkan duvarı yaptığımız yer var ya. Bir orada toparlanalım. Ondan sonra C bayrağına merkeze gideceğiz.
Okçular yerde ok gören var mı?
Bas bas dedik.
Toparlanalım. Bir öbek olarak C'ye geçelim. C'de kalan parça parça düşmanlar var. Onları keselim. Sonrasında ilerideki gruba katılalım. Hatta dümdüz direkt gide- gidelim. Bu Alman arkadaşlarımızla beraber ileride savaşmaya devam.
Lorde çok iyi duruş. Eline sağlık.
O köprünün, köprünün içerisine girmeyin. Köprüden içeriye doğru basmalarını bekleyeceğiz, tamam mı? C bayrağı bizde olduğu için fazla agresif tutma gerek yok. Okçularımız yaklaşabilir. Köprünün sol tarafından çok güzel açısı var.
Korkuyorum.
Dar kapalı oynanmıyor ya.
Arkadan gelen atlılara dikkat. Mızraklılar uyanık olsun.
Arkadan skirmisher'lar geldi lan.
Nerede? Ne tarafta?
Köprünün arkasında abi.
Ragnar'ı görüyorsanız Ragnar'ın orada iki tane falan tek takılan var. Onları yakalayabilir miyiz? Öldü lan. Boşuna geldik bu kadar. <clears throat> Tamam, bu fight'ı kazandık.
Beraber bekle, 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 bekle. Vurma, vurma, vurma. Bekle. İlk başta arkadaki gelsin. Bekle. Bekle şimdi vur.
Çok fena okuyorlar ha.
Tamam, çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Elinize sağlık. Çok iyi.
Kalkanı var abi.
Yapmıyorum.
Var ya efsane oklanıyorum ha. Alakasız yerlerden.
Yani M M A D'ler.
Ömer sen şimdi şey gel. Kaptan düşüyor abi.
Lan hayır ya.
Buradan gidilmez ya. Nazgül'ün yok mu kalkanı ya?
Hala Yok abi, alamıyor. Alırsa sil- sileliyorum direkt. Görürse de söyleyin.
Köprüyü almışız.
Mert abi top biri verdik ya ilk round yüzünden. Kötü oldu.
Ben ok yememeye odaklanmaya çalışıyorum.
Yani o şey ya. Hit yemeyeceksin, ok yiyeceksin abi. Yapacak bir şey yok.
Ne ama?
Evet, okçu iki kişi istiyor. Ee, değişmek isteyen var mı arkadaşlar? Değişebilecek.
Ben değişirim.
Tamam. Birini Kerem'le değişin. Ee, bir kişi daha lazım.
Ben bırakmıştım zaten.
Witch King oynamak isteyen var mı? Benimle değiştirebilir bu arada.
Ben
Tamam.
Bu arada bu arada e, Witch King'i sadece iki kişi alsın. Yani Witch King ve Nazgul olsun. E, biri Mert abinin bıraktığı kişi, biri de Ponki olsun beyler. E, çünkü biraz fazla bokunu çıkarmaya başladık. Görürsem de silah atacağım bu sefer.